Bu story'de filtre kullanıyorum diye düşünüyorsanız yanıldınız. Canım Not Kozmetik'in BB kremini kullanıyorum. Siz de bu filtresiz güzelliğe sahip olmak istiyorsanız linki bıraktım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 30. bölümünden kamera arkası ilk görüntüler geldi oyunculardan arkadaşlar. Bu görüntülerden sizlerin karşınıza geldim. Bildiğiniz gibi dizimizin 29. bölümü yarın Star TV'de ekranlarda yayınlanacak arkadaşlar akşam. Güzel bilgilerle sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel fragmanlar gelecek arkadaşlar. Spoiler bilgilerimi paylaşacağım birkaç saat sonra. Bizi takipte kalanlar anında haberdar olacak. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi haberleri.